Tüm unsurlar pozisyonunuzu alın. Hedefimiz buraya gelecek. Buluşma olana kadar bekleyeceğiz.
Parkın giriş ve çıkışlarında konuşlandık. İçeride de çeşitli konumlar içerisinde sivil unsurlarımız kamufle olmuş vaziyette.
Anlaşıldı. Atmaca, durumun nedir?
Ben yerimi aldım.
Hedef operasyon bölgesine yaklaşıyor.
Hazır olun, adamımız geliyor.
Hedef giriş yaptı.
Anlaşıldı.
Olası bir kontra takibe karşı keşifteyim.
Anlaşıldı Atmaca. İletişimde kalalım.
Hartley nerede kaldı?
Tüm unsurlar, temiz bir operasyon yapacağız. Bizim için önemli olan ne konuştukları ve planlarını öğrenmek.
Siyah bir araç içeri giriş yaptı.
Harekete geçti. Bir mesaj geldi sanki.
Kim olduğunu görebiliyor musunuz?
Olumsuz.
Hartley bu.
Tamam, araçtan inene kadar bekliyoruz. Parkta sabit bir noktaya geldiklerinde harekete geçeceğiz.
Araçtan inmediler. Bu bizim için büyük sıkıntı. Tüm hazırlıklarımızı alan içinde yapmıştık.
Görüntü vermemek için alınan bir önlem bu. Alternatif geliştirmeliyiz.
Ne konuştuklarını dinlememiz gerekiyor. Tüm unsurlar, harekete geçiyoruz.
Uzun zaman oldu görüşmeyeli Ferman.
Bizi umursadığınız mı var? Türklerin önüne atıp bir kenarda izliyorsunuz sadece. Ee, artık işler değişti Ferman. Daha uzun vadeli planlar yapıyoruz. Herkes çok tedirgin. Buralarda bile rahat değiliz. Her yerde peşimizdeler. Kılımızı kıpırdatamıyoruz.
Ferman, hepimiz ortak hedefler için buradayız. Bizimle çalışmanın ne kadar kazançlı olduğunu çok iyi bilirsin. Ama şunu da çok iyi bilirsin ki bizim isteklerimize sırt çevirenler uzun yaşamaz.
Bizden ne istiyorsunuz?